Destan Hanım, Şirin hala havuzda mı?
Hı. Gelirler şimdi. Bak aklıma ne geldi. Akşama Hazar dönüyor. Herkes evde. Evlatların, kocan.
Ben geceden planladım bile Destan Hanım. Bu akşam bir parti veriyorum havuz başında. Davetli listesi hazır bile.
Boşa akıl akıldan üstündür dememişler. Ben de şöyle ev biraz şenlensin diyecektim.
O zaman fazla oyalanmayalım.
Kader, mutfakta çok işimiz var bugün. O güzel suratını niye astın bakayım?
Annem beni Luna Park'a götürmüyor. Hep evde, hep evde. Bıktım ya.
Ama bu akşam ne var biliyor musun? Dayın gelecek ya. Anneannen kocaman bir davet veriyor.
Ya, en güzel elbiseni giyeceksin. Saçlarını da istediğin gibi toplarız. Ha?
Bana ne? Ben orada eğlenemem ki. Ben Luna Park'a gitmek istiyorum.
Aa, ne ayıp öyle. Hadi üstümüzü değiştirelim, doğru yukarı.
Ebru, beyaz örtüleri dedim kızım, bunlar olmaz. Bütün masalara beyaz örtü örtülecek.
O peçeteler olmaz, keten peçeteleri kullanın. Ah, Burcu gelmiş. Canım. Nasılsın canım?
Gözünüz aydın, Hazar kurtulmuş.
Ne kadar zarifsin. Buraya kadar geldin, sağ ol.
Hayırlısıyla Hazar akşama burada. Karısıyla beraber.
Şey, bu hazırlık nedir böyle?
Akşam bir parti veriyorum Hazar'ın şerefine. Eğer gelmek istersen...
Sağ olun, çok işim var. İzninizle gitmem gerek.
Ah, özledim seni. Bir şeyler içmeden bırakmam. Hadi, hadi gel. Soğuk, sıcak çay, ne içersin?
Çay içeyim.
Abla. Hazar enişte.
Ne eniştesi lan? Kapıda aç olmuş bir de. Ne görüp de başın göğe mi erecek? Yürü lan. Düş önüme. Zırtapoz seni.
Ablamla Hazar eniştemi uyandıramadım.
Geliyor beş kardeş.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Nereden böyle sabah sabah?
Erken çıktık, hepiniz uyuyordunuz.
Hmm.
Küçük bir gezinti yaptık.
Hmm.
Daha karka şeyini şey etmeden nereye gittiniz?
Oo, her şey çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Baba, Hazar. Doktorumdan muayene için randevu aldım.
İsabet etmişsin Civan.
Yakında tek kale maç yaparız artık.
Cesur kaleye geçerse oynarım. En küçüğümüz o.
Sahi o nerede kaldı? Kalkmadı mı?
Uyuyordur.
Ben onu uyandırmasını bilirim.
Irak'tan geldiğinizden beri bir tuhaf. Derdi ne bu çocuğun?
E kolay değil. Ummadık taş baş yararmış.
Ne demek bu Resul?
Ee, yani kolay mı canım savaşın tozunu yutmak? Vaziyeti görünce sabun köpüğü gibi sönüverdi. E ne de olsa İstanbul çocuğu. Ana kuzusuydu, erkek oldu küçük bey. <laughs> Değil mi? <laughs> Ey.